Merhabalar değerli takipçilerim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Yağmurlu bir Rize sabahından herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum. Arkadaşlarım, yağmur yağıyor, ben bahçeye girdim, yemek atacağım üstüme. Bir de kısa bir video çekeyim istedim. Bahçelerde hiçbir şey yok. Emekler boşuna. Zaten zaten yokum buralarda. Bazı arkadaşlarım biliyorlar. Torunuma bakıyorum. Hafta sonları geliyorum. Onun için bahçelerim biraz karışık. Boşuna dememişler. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Ben de bakamadığım için dağ oldu arkadaşlar. Ne yapalım? Yine her şey ekmeye çalıştım. Ektim yani, eksik bir şeyim yoktu ama. Ee, bir de bir de bir kelebek istilası var bizde. Allah onları yok etsin inşallah.
Bir on beş on altı senedir, belki de on yedi sene bilmiyorum. Bayağı bir zamandır bu kelebeklerle uğraşıyoruz. Son bir iki üç senedir aza, azalmıştı. Yine vardı ama az. Fasulyemiz oluyordu. Şimdi bu bakın ne kadar salatalıklar var. Fasulyeleri var. Çiçekleri yiyor. Suyunu emiyor. Hiçbir şey olmuyor. Meyveler bile yok. Karayemişlerimiz yok. Oluyor ama suyunu emiyor. Karayemiş yemiyorsun. Çok da severiz biz Karadenizliler karayemişi. Dışarıya çıkıp da eve gittim mi annem şey diyor bana. Hani karayemiş topladın mı bana? Anam karayemiş var mı ki toplayayım sana? Ey benim anam bilmiyor ki. Eskiden nasıl karayemişler vardı. Biz onu kuruturduk, çıra derdik, çırasını yapardık. Birkaç sene önce de kurutmuştum. Bazı arkadaşlarım bilirler. Arkadaşlar orada da var. Birkaç tane de buradan toplayayım. Ha, bu çuvallarda hep patateslerim var arkadaşlar. Ha, bu komşum bu yola çakıl serdirtti. Arabası çıkmıyordu. Makine bunları böyle buralara döktü. Zamanım olup da onlardan da alamadım patatesleri. Anladınız mı? Bak arkadaşlarım, yazı yaşayamadan kış gelecek. Geldi bile. Üzümler ne kadar oldu. Arkadaşlarım tohumlarımı da alayım ki bu böyle yağmurlu giderse. Gerçi yarın hava açıyor ama ben yine bir hafta yokum burada. Beş gün yokum. Bari tohumlarımı ele alabileyim. Tohumlarımı da muhafaza edeyim ki. Nasip olur da sağ kalırsak seneye yine ekeceğiz. Bu gece sabaha kadar şiddetli yağmur yağdı. Çok yağdı. Çok hala daha devam ediyor. Çocuklarım daha gelmediler. Çay toplayacağız arkadaşlarım. Bugün de yardım edeyim onlara. Çok yoruldular arkadaşlar. Çok sıcaktı havalar.
Tohumlarla beraber topladım. Bunu indirebilsem orada bayağı var ama. Neyse. Arkadaşlar, fasulyenin çubuğunu indirdim aşağıya. Bakın ne kadar güzel fasulyeler var. Böyle olacaktı işte. Fırsat vermediler. Bu çok güzel fasulye. Bakın canlar. Çok güzel. Tohumlarını da alayım yine. Arkadaşlarım, video atamadım. Olmadı, çekemedim, zamanım olmadı. Kanalında da içerik üretebileceksin ki. Ben daha çok bahçe videoları atıyordum arkadaşlarım. Mutfaktan, bahçeden. Bunu yine yerine kaldırayım. Canlarım böyle. Buradan aldık alacağımız arkadaşlar. Daha güzel olur. Hı.